Mustafa Kemal Atatürk'ün yapmış olduğu o hizmetleri inkar ederek, yani Mustafa Kemal Atatürk'ün Kur'an-ı Kerim'i tercüme ettirmesi, tefsir ettirmesi, efendim her gün, her hafta cumalarda okunan hutbeleri Türkçe olarak sunması, Sahih Buhari'yi tercüme ettirmesini unuttuk, İslam'a yapmış olduğu hizmeti inkar ettik, Atatürk'e dinsiz dedik. Dedik ama Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki işte bunun cevabı burada. Estağfirullah. İnna Allâhe lâ yehdi men huve kâzibun keffâr. Allah yalancıları ve nankörleri hidayete erdirmez. Siz mi İmam Hatipli nesli olarak Atatürk'e dinsiz diyorsunuz? İşte dinsiz dediğiniz o Atatürk dindar, siz dinsiz oldunuz. Maalesef durum bu. Atatürk'ün hangi Allah'ın haram dediğine helal, helal dediğine haram dediği soruyorsun, cevap yok. Cevap ne biliyor musunuz? Atatürk'ün namaz kılarken fotoğrafı var mı? Bugün bir tanesi diyor ki Atatürk'ün sakallı cübbeli olarak fotoğrafı var mı? Yok. Dedenin var mı? Babanın var mı? Senin var mı? Ya biz namazlarımızı fotoğraf çekmek için mi kılıyor, kılıyoruz? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Yani Atatürk'ü suçladıkları şey namaz kılarken fotoğrafı yok, sakallı da fotoğrafı yok, cübbeli de fotoğrafı yok. Ya gözüm, senin kıldığın namazı sen birileri için kıldıysan Allah ona diyor ki feveylun lil musallin. O namaz kılanlara yazıklar olsun diyor. Evet, Atatürk'ün böyle bir fotoğrafı yok. İşte böyle Atatürk'e sataşırsan dinsiz dediğin insan dindar olduğu için döndü sana. Oldun sen deist, oldun sen dinsiz.